Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pişirilerek yapılan hamurlar ile ürün hazırlama hakkında e, konu işleyeceğiz. Bu konumuzun en temel e, şeyi pişirilerek yapılan hamurlar. Pişirilerek yapılan hamurlar şu veya pataşu hamuru denmektedir. Pataşu hamuru Fransız mutfağına ait bir e, pişirilerek hazırlanan özel hamur türüdür. E, iki aşamalı pişirme yöntemi kullanılır. İçinin boş kalması ve kabarmasını sağlar. Böylece hem hafif hem doldurulabilir bir yapı kazanır. Birçok ürünün temel hamurudur. Bu tamamen diğer hamurlardan ayrılmasının sebebi ilk önce tencerede pişirilip sonradan fırınlanıyor olmasıdır. E, pataşu hamuru tatlı veya tuzlu olarak iki çeşitte kullanılır. İç dolgularına bağlı, bağlı ortaya çeşitli profiteroller veya eklerler çıkar. Burada resimlerde de gördüğümüz gibi aynı şekilde birkaç örneğini burada paylaştım. Pataşu hamurunun temel malzemeleri un, tereyağı, yumurta, süt e, gibi bir hamurda oluşması gereken temel bileşenler mevcuttur. Pataşu hamurundan oluşan dünya mutfağı örneklerinde ise ekler, profiterol, krem puf, Paris Brest vardır. Tuzlulara örnek vermek gerekirse gujer, tuzlu mini sandviçler mevcuttur. Pataşu hamurunu Türk mutfağında da görmekteyiz. Bunlara örnek tulumba, hanım göbeği, e, dilber dudağı, vezir parmağı gibi e, örnekleri vardır. Sizler için birkaç tane resim e, ayarladım. Burada ekler görmekteyiz. Yine içine pastacı kreması dolgusuyla şekillendirilmiş, çileklerle süslenmiş bir eklerimiz var. Burada aynı şekilde tulumba tatlısını görmekteyiz. Alt tarafta e, fındıklı bir profiterol örneğimiz var. Tuzlulara örnek olarak da maydanoz ve turp dolgusuyla beraber bir tuzlu profiterol örneğimiz vardır. Pataşu hamuru hazırlanırken e, dikkat etmemiz gereken belli başlı aşamaları vardır. Resimlerde de gördüğümüz gibi direkt bütün malzemeleri karıştırmadan hepsinin aşamalarına uygun olarak yapmalıyız. E, sıvı karışım hazırlanır. Burada su veya süt ile hangi tarifi kullandığınıza göre değişir. Tereyağı bir tencerede kaynatılır. Bu kaynayan karışıma hamurun top haline getirmeden yavaş yavaş un eklenir ve sürekli karıştırılarak kısık ateşte unun kokusu geçinceye kadar pişirilir. Pişirilen hamur tencereden e, tencereyle beraber tezgah üzerine alınır ve soğumaya bırakılır. Soğuyan hamura tek tek yumurtalar eklenir. Bir anda bütün yumurtaları koymuyoruz çünkü hamurun ne kadar yumurta alabileceği veya yumurtanın hamura direkt e, homojen bir şekilde karışabilmesi için yavaş yavaş yedire yedire eklememiz gerekmektedir. Bir yumurta tamamen hamura yedirildikten sonra ikinci yumurtaya geçilir. Şekil vermede sıkma torbası yardımıyla istenilen şekil verilir. Fırınlanmada ise önceden ısıtılmış fırında pişirilir. Pişme sırasında kabarır ve içi boş bir hamur elde ederiz. Burada da eklerde ve krem pufda nasıl bir e, form istediğimize dair görseller bulunmakta. Yine şekillendirme kısmında pataşu hamuruna yapılacak ürüne göre şekil verilir. Sıkma torbası kullanılabilir. Aynı zamanda çerçeveler veya belli e, kullanmak istediğiniz formda malzemeleri de kullanabilirsiniz. Hamur fazla ısıya maruz kalmadan şekil verilmelidir. Bunu şöyle açıklayabilirim. E, hamuru fazla elimizde veya dışarıda bekletmiyoruz. Çünkü içindeki tereyağı eridikçe homojenliğini kaybedecek ve daha sıvı bir formda, cıvık bir formda hamur elde edeceğiz. Bu da hamura istediğimiz şekli vermemizi çok çok etkileyecek. Ondan kaynaklı olarak hamuru e, olabildiğince hemen yapıp hemen şekil vermek önemlidir. Pataşu hamuru yüz seksen derece ile iki yüz derece fırında pişirilmelidir. Fırın önceden ısıtılmalıdır tabii ki de. Fırın, e, fırının kapağı ilk on beş dakika açılmamalıdır. Ürün sert, gevrek ve hafif bir ürün ise pişmiş demektir. Fırının kapağını açmama sebebimize dönersek eğer, hamurumuz tam kabarma aşamasında olacağı için ilk on beş dakikada sönmesini istemeyiz. Söndüğü zaman ise hamurumuzun içi boş olmaz. Bu dolgu yapmamızı etkiler. Aynı zamanda hamur çökeceği için de istediğimiz kabarıklıkta bir hamur elde edemeyiz. Şimdi, e, burada da krem puf için, e, nasıl göründüğünü veya nasıl yapıldığına dair birkaç görselimiz var. Pataşu hamurunu sıkma torbası ile şekil verdikten sonra üst üzerine, e, yuvarlak şeklinde her şeyler koyuyoruz. Bu da krem pufun üstündeki kıtırlığın görüntüsü. Kremasında ise pastacı kreması, diplomat kreması gibi temel çeşitlerin dışında ilave malzemeleri birçok krema hazırlayabiliyoruz. Bu tamamen sizin damak zevkinize veya istenilen, e, kremaya, istenilen kremayla alakalı bir durum. Mesela normal bir krema yaparsınız, içerisine çilek koyarsınız, böğürtlen koyarsınız. Yani dolgusu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir durum. Aynı zamanda profiterolleri süslerken, e, çikolata sos yapıyoruz. Eklerler için benmari usulü eritilmiş sos, krem puflar için ise tereyağlı bir hamur yapıyoruz. Bu da krem pufun üstündeki çatlaklığı gösteriyor.
Burada da birkaç tane örneğimiz var. İçi daha demin de bahsettiğim gibi çilek dolgulu bir krem puf var. Üzerine de aynı şekilde bu sostan ilave etmiş. Yine burada da bir krem puf örneğimiz var. Altta da yeşil dolgularla böyle sevimli bir profiterol örneğimiz var. Ee, Paris Bread örneklerimiz var aynı şekilde. Bu görsellere de bakarak profiterol hamurunun, yani daha doğrusu pataşu hamurunun alabileceği şekilleri görmekteyiz.